Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Hatırlarsanız bir önceki bölümde babam beni yenemeyince kardeş, kardeşimle kapışma başladı.
Pipetini al. Pipetini al bana. Hazır ol. Önüne bak. Ha, dişime göre bir rakip buldum. Muhammed'i yenemiyoruz artık, profesyonel oldu. Artık biz de Beyza ile idare edeceğiz.
Ama arkadaşlar ka- kardeşim de biraz pro.
O da mı profesyonel?
Yok artık. Ben Beyza'ya da yenilirsem bu işi bırakırım artık yani. Kesinlikle oynamam. O kadar da değil yani.
Hadi oyun başlasın. Bir, iki, üç.
Hadi, hadi başlasın bakalım.
Oyun başladı.
Ta. Bak. O, devam et. Şimdi bak nasıl sokuyorum topu. İyi bak. Gitmiyor bu.
Ve arkadaşlar.
Aha.
Ve ne oldu?
Beyza bütün teknikleri deniyor.
Ben diyorum.
Eyvah. Buna da yenilirsem rezil oldum demektir. O da gitti. Kahretsin. Beyza ne yapıyorsun sen? Beyza hile yapıyorsun ama babacığım öyle olmaz. Topu alıp alıp geliyorsun. E ben de alayım o zaman.
Kasırgayım ben.
Kasırga, evet, kötülerin tarafındasın. Ben de kasırgayım.
Evet. Ama sen mavi.
Hangimiz mavi ayı?
Eee.
Oo ve girdi Beyza'nınki.
Ama ama topu oradan aldı geldi buraya.
Tek nefeste, tek
Girdi.
Bardaktan da alacağım topu.
nefeste.
Aa, kötülük
Ha, devam et.
Evet, daha toplarımız var.
parçaları aldı.
Devam.
Ben seni sürede yeneceğim belki.
Devam Beyza, devam.
İki dakika vardı. İki dakika oldu mu? Kronometre de açmadık. Oo, kaybetti.
Oo, az kalsın o da giriyordu. Tek nefeste Beyza'nınkiler.
Ya nasıl olmuyor ya? Kahretsin, gene olmadı.
Bizim bir top toplayıcımız olmalı bence. Muhammed Emin.
Acaba yardımcı olur musun?
Evet, ben topla top toplayıcı benim.
Evet, bence de yardımcı olmalısın.
Beyza kaç tane top? Bir tane mi top attı içine? Bir tane mi attı?
Bir tane, evet bir tane.
Oo Beyza olmaz öyle ama.
İlk önce babamdan başlıyorum.
Koy oraya, hile yapıyorsun. Hayır hayır, daha topumuz bitmedi, böyle olmaz.
Oy. Ben toplayayım.
Bunları ayıralım.
Arkadaşlar ben de burada video çekeceğim.
Beyza.
Arkadaşlar ben de video çekeceğim. Ve video başlasın bir.
Nereye gidiyor bu top ya? Aldı başını gidiyor.
Baba ben de çekeceğim burada.
Bunu kontrol etmek ne kadar zor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Muhammed. Hatırlarsanız bir önceki bölümde babam beni yenememişti derken.
Aa! Ben de attım. Aa, topum yok. Sen mi aldın topumu?
Evet.
Ama böyle olmaz ki, hani hile yapıyorsun.
Hile yapıyorsun.
Kasırgayım.
Şike var bu işte. Aynı da ezmiş topumu ya. Ben bu topu nasıl atacağım şimdi? O zaman bir dakika, hakem heyeti olması lazım.
Hakem ben olayım.
Arkadaş rakibim oyun e, hile yaptığı için oyunda ben bunu otomatikman kazanmış oluyorum değil mi?
Evet.
Diskalifiye oluyor Beyza. Oyunun galibi benim.
Evet.
Haksız mıyım?
Haksız değilsin. Mavi ve iyilik kazanıyor.
O zaman beni tebrik et. Ben kazandım. Ben kazandım.
Alkış.
Ha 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 ha. Ben kazandım.
Kötülük kaybetti.
Kötülük kazandı. Hayır, ben kötü taraf mıyım, iyi taraf mıyım?
İyi taraf.
Öyle mi?
Galiba evet.
Ha, peki. Ha, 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 ha. Kazandım, kazandım.
Ben kasırgayım.
Kasırga kaybettin. Ne haber? Ne haber? Hile yaptın, kaybettin. Hile yapanların sonu böyledir işte.
Kasırgayım ben. Kasırgayım ben.
Kasırga hep kötülük mü yapmak zorunda?
Kasırga. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp
İşte bu da ikinci top. Şov yapıyorum Beyza.
bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın.
Bak bak bak.
Görüşürüz.
Aa! Olmadı. Ama sonuçta yendim seni. Hile yaptığın için kaybettim.
Kapatsana.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendine hoş kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.